Milyonlarca yıllık tecrübe ve bilgi birikiminden sonra günümüzdeki teknoloji oldukça ilerledi. Birçok yeni robot icat edildi. Tabii ki de mutfaktaki kahve makinesinden veya tost makinesinden bahsetmiyorum. Uçabilen, kolayca tırmanabilen, koşan ve el becerisine sahip birçok özelliği olan robotlardan bahsediyorum. Ve bu robotların neredeyse yüzde doksanı hayvanlardan esinlenerek geliştirilmiş. İşte karşınızda aklınızı başınızdan alacak yirmi inanılmaz robot hayvan. Büyük köpek robotu. Listemizdeki ilk robot askerlerin arazi koşullarında daha kolay ilerlemeleri için geliştirilmiş. Bu asistan köpek askerlerin arazi üzerinde ilerlerken yanlarında götürmeleri gereken ağır eşyaları kolaylıkla taşıyabilmesi için tasarlanmış. Robotun adının köpek olması dış görünüşü bir köpeğin anatomik yapısından esinlenerek yapılmış olmasından kaynaklanıyor. Ama bu robot her ne kadar muhteşem gibi görünse de taşıyabileceği ağırlık kapasitesi ortalama beş yüz kilo. Aynı zamanda bu yardımcı robot saatte yirmi beş kilometre hızla ilerleyebilmekte. Bu robot köpeğin geliştirilmesi ve sınırlı ağırlık taşıması gibi birçok özelliğin iyileştirilmesi hala devam etmekte. Her ne kadar eksileri ve artıları da olsa sanırım yakında Amerikan ordusu kendi bünyesine dört ayaklı askerler ekleyecek gibi görünüyor. Bize ne zaman gelir bilemiyorum. Robot balık. Sıradaki robot için söylenebilecek ilk şey görünüşünün çok güzel olduğudur. Ama onu özel yapan sadece görünüşü değil. Günümüzde birçok farklı tasarımda balık robotlar bulunmakta. Ama bu robot diğer robotlara göre gerçek bir balığın tüm alışkanlıklarını ve hareketlerini tamamen taklit edebiliyor. Bu balıkların işlevleri şu an için sadece eğlence sektörüyle sınırlı. Ama kim bilir, belki ileride bu balıklarla insanlık adına güzel adımlar atılabilir. Robot kuş. iki bin on bir yılında dünyanın ilk robot kuşu insanlığa sunuldu. Bu inanılmaz robot albatros cinsi kuşlardan esinlenilerek tasarlanmış. Bu robot albatrosları neredeyse birebir taklit edebiliyor ve tıpkı onlar gibi yüzüyor ve uçuyor. Bugün bu inanılmaz robotlardan sadece yirmi tane üretilmiş ve her biri benzersiz özelliklere sahip. Bu robotun üzerindeki ilk amaç sadece eğlence sektörü için olsa da bir ordu için harika bir drone olabilirmiş. Robot ahtapot. Sıradaki robot gerçekten var olan en heyecan verici ve şaşırtıcı robotlardan biri olabilir. Bu robot ahtapot derin deniz araştırmaları için üretilmiş ve günümüzde amacına uygun olarak kullanılmakta. Robotun üzerindeki kamera ve kayıt ekipmanı sayesinde birçok denizaltı araştırmalarına öncülük ediyor. Robot semender. Sıradaki robotu özel yapan görünüşü değil, hiçbir robotta bulunmayan özelliğidir. Bu robot hem suda hem de karada rahat hareket edebilen tek modern robot olarak tarihe geçti. Bu robotun hafif plastik gövdesi ve kavisli bacakları engebeli yerlerde rahatlıkla yürümesine yardımcı oluyor. Hız olarak oldukça düşük seviyelerde olsa da engebeli yüzeylerde yürüyebilme becerisi gerçekten inanılmaz. Robot örümcek T sekiz. Sıradaki robot bir örümcekten esinlenilmiş. Örümcek robotun iskeleti pahalı ya da mühendislik harikası parçalardan oluşturulmamış. Sadece üç boyutlu bir yazıcıda basılmış. T sekiz gerçekten var olan en şok edici ve şaşırtıcı robotlardan biri. Gerçekten bir kaplama ve basit bir gelişmiş kontrol sistemiyle günlük hayatta rahatlıkla kullanılabilen bir robot. Bu robotun şu anki fiyatı bin üç yüz seksen beş dolar. Ama eğer dış görünümünü istemezseniz bu fiyat iki yüz elli dolara kadar düşüyor.
Robot deniz anası. Gerçekte bile muhteşem görünen bir canlının robotu da aynı kendisi gibi muhteşem görünecektir. Tıpkı bu deniz anası robotu gibi. Gerçek bir deniz anasına çok benziyor, hatta neredeyse birebir aynısı diyebiliriz. Bu robot birçok alanda kullanılabilecek şekilde tasarlanmış. Akvaryumdaki saf eğlenceden tutun, açık denizde gemi ve uçaklara öncülük eden bir sualtı radyo çapasına kadar birçok alanda kullanılabilir. Bu deniz anası robotun başka bir inanılmaz özelliği ise suda hem makul bir hızla yüzebilmesi hem de tek bir yerde asılı kalabilmesi. Robot Vatoz. Singapur Üniversitesi'nden araştırmacılar robot vatoz tasarladılar. Robot vatoz, gerçek vatozların yüzme hareketini taklit edebilen muhteşem bir su robotudur. Saniyede vücut uzunluğunun iki katı kadar yüzebilen robot vatoz on saate kadar çalışabilmekte. Bu özelliği sayesinde gelecekte sualtı inceleme ve araştırmaları için potansiyel olarak kullanılabilir. Robot vatoz, akışkanlar dinamiğinin derinlemesine bir çalışmasından ve kırk farklı yüzgeç tasarımının test edilmesini içeren çok sayıda deneyden sonraki iki yıl sonunda tasarlandı. Necoro robotu. Japonya'daki teknolojinin gelişmesiyle Japon robotik hayvanları da yüksek kalitede ve kapsamlı işlevselliğe sahiptirler. Necoro robotu yumuşak yünle kaplıdır ve hem görünüşü hem de davranış olarak canlı bir kediye çok benzemekte. Necoro kulaklarını kaşıyınca ve sırtını okşayınca aynı bir kedi gibi mırıldar. Bunun yanı sıra diğer duyguları ifade etmek için kırk sekiz farklı sesi çıkarabilmektedir. Kızgın hırıltıdan hoş geldin miyavlamasına kadar Necoro duygularını ifade edebilmek için gerçek hayvanların seslerini ve tepkilerini taklit edebiliyor. Stop Mini robot köpek. Dürüst olmak gerekirse boyutu dışında dört ayaklı kuyruklu bildiğimiz bir köpeğe pek benzemiyor. Ancak zeka becerileri ve yetenekleri açısından bir köpekten hiçbir farkı yok. Böylece robotik bir köpek kapalı kapıları açabilir ve hatta ortak bir görevi gerçekleştirmek için diğer mekanizmalar üzerinde işbirliği yapabilir. Biyonik karıncalar. Biyonik karıncalar gerçek karıncalardan sadece hassas anatomisini bir rol modeli olarak almamıştır. Aynı zamanda gerçek karıncalar gibi bu robot karıncalar da doğal rol modelleri gibi açık kurallar altında birlikte çalışmakta. Birbirleriyle iletişim kuruyorlar, eylemleri ve hareketleri birbirleri arasında koordine edebiliyorlar. Yengeç C R iki yüz. Kore Okyanus Bilimi ve Teknolojisi Enstitüsü'nde altı ayaklı devasa bir sualtı yengeç robotu geliştirildi. Yengeç vinçle yüzeyin yaklaşık iki yüz metre altına inebilmesi için tasarlanmış. otuz eklem tarafından desteklenen altı ayak üzerinde deniz tabanı boyunca rahatlıkla yürüyebilmekte. Araştırmacılar ayrıca genel duruşunu ayarlayarak güçlü akımları saptırmak için özel bir kabuk sistemi tasarladı. Nibble. Nibble sadece yürüyen robotik bir kedi değil, geleceğin yeni evcil hayvanı. Nibble küçük bir bilgisayar, özelleştirilebilir yazılım sistemine sahip. Temel kedi hareketlerini yapabilen ve günlük hayattaki işlerinizi halletmenizi sağlayabilecek bir robotik kedi yavrusu. Nibble'ı istediğiniz dilde programlayabilir ve sadece yürü veya sola dön gibi kısa komutlar göndererek Nibble'ı dolaştırmaya götürebilirsiniz.
Robot çita. Dünyadaki en hızlı koşucu canlı kesinlikle çitalardır. Ama bir robot çita gerçekten bir çitayı kolayca yakalayabilir. Hatta geride bile bırakabilir. Gerçek bir çitayla robotun görünüşü bakımından çok az ortak noktası olsa da hız konusunda oldukça benzerler. Her ikisi de saatte kırk beş kilometre hıza ulaşabiliyor. Mühendisler hala robota düzgün bir görünüm kazandırmak için çalışıyorlar. Robot helikopter böceği. Bu robot Alman teknoloji şirketi Festo tarafından tasarlandı. Robot helikopter böceği uçabilen tamamen işlevsel bir robottur. Ayrıca gerçek helikopter böceği kadar küçük değiller. Robot helikopter böceği yaklaşık kırk sekiz santim uzunluğunda ve kanat açıklığı altmış sekiz santimden biraz daha fazladır. Robot helikopter böceğinin ağırlığı ise sadece yüz yetmiş beş gram. Robot akrep. Belçika'daki Gent Üniversitesi'ndeki bir grup öğrenci bir kabustan ya da fütüristik bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi görünen üç boyutlu yazıcıyla basılmış bir robot tasarladılar. Bu etkileyici altı ayaklı robot akrep aynı gerçek bir akrepin görünümüne ve hareket yeteneğine sahip. Kuyruğunu ileri doğru kamçılama ve sokma yeteneğine bile sahip. Robot köpek balığı. Halka sunulan bu yüzen robot köpek balığının uzunluğu sadece bir buçuk metre olmasına rağmen yine de ilk görünüşte çarpıcı bir izlenim bırakıyor. Robot su altını gözlemlemek için üretilmiş ve dört yüz metreye kadar dalabiliyor. Robotun geliştirilmesi devam ettiğinden dolayı suyun altına inebileceği mesafe kesin değil. Robot yılan. Üretilen bütün robotların hepsi askeri bir amaca sahip olması için tasarlanmamış. Örneğin ilk bakışta korkutucu görünen bu yılan robot gibi. Bu ürkütücü görünüme sahip olan robot yılan kimsenin giremeyeceği yerlere rahatlıkla girebiliyor. Örneğin deprem veya maden kazılarından sonra enkaz altlarındaki insanları rahatlıkla bulabiliyor ve kurtarabiliyor. Aibo Sony robotik köpek. Bu yapay zeka köpek yavrusu Aibo. O kadar mükemmel ki bence herkesin sahip olması gereken bir icat. Özellikle bir çocuğunuz varsa. Robotun karakteri benzersiz ve sahibinin onu nasıl eğittiğine bağlı olarak değişmekte. Aibo sahibinin onayladığı eylemleri hatırlar ve o eylemleri tekrar etmeye çalışır. Robot köpek ayrıca topla oynayabiliyor ve yeni numaralar öğrenebiliyor. Bu sevimli robot iki bin sekiz yüz doksan dokuz dolara sizin olabilir. Sizce en ilginç robot hangisiydi? Birisine sahip olabilecek olsaydınız bu hangi robot olurdu? Cevaplarınızı yorumlara yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.